Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Kupası'nda Torino ile Frosinone karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Torino ile başlayalım. Son lig maçında Lecce'yi deplasmanda bir sıfır mağlup eden Torino Kupa'da Frosinone karşısında kazanmak istiyor. Frosinone ise son dört maçının üçünü kaybetti. Son olarak Cagliari'ye dört üç kaybeden Frosinone deplasmanda sürpriz peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Ev sahibi Torino galibiyete yakın duruyor. M S bir bir nokta altmış üç yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.